Muğla Milletvekili Burak Erbay. Buyurun Sayın Erbay.
Onu da ikram etse bari başkanım.
Burak Bey nedir bunlar?
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. 2022 bütçesini görüşüyoruz. Hayırlı olmasını diliyorum. Ama pek de hayırlı olacağı benzemiyor. Yaklaşık 60 günlük devam eden bir maraton. 15 Ekim'de bütçe meclise sunulmuş. O gün baktım 1 dolar 9.18 liraymış. Bugün geldiğimizde dün itibariyle konuşmama bakarken 14.50'yi bulmuş. Yani yaptığınız bütçe daha bugünden çöktü arkadaşlar. Çöktü. Maalesef beceriksizliğinizin sonucu bu. Şimdi bütçe görüşmeye devam ederken sayın vekillerin, sayın bakanların konuşmalarını izledim. Öyle pembe tablolar çizdiler ki gerçekten şaşırdık. Sayın Başkanım, böyle Allah Allah nidalarıyla sunumlar yapıldı. El sallayarak, yumruk sallayarak konuşmalar yapıldı. Vatandaş da televizyonda izledi. Allah Allah, Allah Allah, bunlar hangi ülkeden bahsediyor ve şaşkınlıkla izledi maalesef. Çünkü gerçekleri anlatmadınız. Bambaşka pembe tablolar çizdiniz. O yüzden ben de şimdi ülkenin gerçeklerinin resimlerle anlatmayı tercih ettim. Bakın ülkenin gerçekleri ne biliyor musunuz? İşte bu ekmek kuyrukları. Kilometrelerce insanlar evlerinden çıkıyorlar soğukta, geliyorlar bu halk ekmek kuyruklarında sıraya girerek 50 kuruşa 1 kuruş daha ucuza ekmek almak için saatlerce beklemek zorunda kalıyorlar. Başka ne gerçekten bu ülkenin durumları? Sayın bütçe görüşmeleri sırasında komisyonda Cumhurbaşkanı yardımcımıza söylemiştim. Sayın Cumhurbaşkanı'na iletir misiniz? 20 yıldır yönettiği ülkede artık yarım simit satılıyor demiştim. İşte ülkenin durumu bu. Artık AKP'nin getirdiği durumu yarım simit satılır hale geldi bu ülke. Yanlış politikalarınız ülkeyi yönetememeniz sonucunda. Bakın, hani ekonomik politikalar oluşturuyoruz diyorsunuz ya, kuyruk ekonomisi herhalde sizin yaptığınız. Hani şikayet ediyordunuz ya eskilerle ilgili, insanlar kuyruklarda. İnsanlar artık iş için kuyruklarda. Bakın Urfa'da 6 tane işçi, temizlik işçisi için 10 bin kişi sırada. 10 bin kişi sıraya girmiş. İşte o çizilen, hani o Ulaştırma Bakanı'nın anlattığı, diğer bakanların çizdiği pembe tablolar gerçekten yok. İnsanlar elektrik faturasını, su faturasını ödeyemez durumda. Ülkenin durumu bu. Şimdi bir de bir büyük açıdan resme bakalım isterseniz. Bir marka araştırma şirketi Türkiye ile ilgili araştırmalar yapmış. Ve Türkiye'deki firmaların marka değerlerini ortaya koymuş. Bu liste onu gösteriyor. Türk Hava Yolları birinci sırada 1 milyar 605 milyon dolar. Arçelik 1 milyon 500 milyar dolar diye devam ediyor. Ve toplam Türkiye'deki 100 tane firmanın toplam marka değeri 21 milyar dolar. Türkiye'deki durum bu. Peki dünya ile bunu kıyasladığımızda durumumuz ne acaba diye baktığımızda, hani o eşortmanlarını giydiğimiz, işte spor ayakkabıları aldığımız Nike firması var ya, onunla bir kıyaslama yaptığımızda bu 100 firmanın toplamı 21 milyar dolar eder iken Nike'ın değeri ne kadar biliyor musunuz? 42 milyar dolar.
Bu durumda sen anlatıyorsunuz ya dünya lideriyiz şöyle oldu. Durumumuz bu arkadaşlar Sayın Cumhurbaşkanı, maalesef gerçekler bunlar. Buna sebep olan ne peki? 20 yıllık o ülkeyi tek adam rejimiyle yönettiniz ya, ülkeyi mahvettiniz ya, işte o yüzden biz bu haldeyiz. O yüzden bu haldeyiz. O Cumhurbaşkanlığı külliye midir, saray mıdır? 1 milyar 370 milyon lira para harcamışsınız bugüne kadar. Bakın Ahlat'ta devam eden 224 milyon lira, seçim bölgem Muğla'da şu ağaçları keserek katlettiğiniz o Okluk'taki saray açıklanan 640 milyon lira. Keşke şuraya 640 milyon lira harcayacağınıza uçak alsaydık, arazöz alsaydık da ormanlarımız yanmasaydı, yanmasaydı. Yazıklar olsun, haram zıkkım olsun. Bunlar ne olacak biliyor musunuz? Bunlar utanç müzesi olacak Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında. Utanç müzesi olacak. Bu ülkede insanlar niye aç biliyor musunuz? Niye aç? Demokrasi yok çünkü. İnsanlar şu vatandaşın yaşadığı sıkıntıları ifade edemiyor. Gencecik çocuklar YouTube kanalı kurmuşlar, mikrofon uzatmışlar vatandaşa. Ve demişler ki ülkenin durumu nedir demişler. Bu yüzden gözaltına alındılar. Şu anda ev hapsinden dolayı bizi izliyorlar evde. Ayaklarında kelepçe var. Ama ne olacak biliyor musunuz? Dostlarımızla Millet İttifakı geldiğinde onlar özgürce kendi düşüncelerini ifade edebilecekler. Gençler niye kaçıyor biliyor musunuz bu ülkeden? Niye demokrasi yok? Niye o dünya devleri bizi hani kıskanıyor diyorsunuz da kıskandığı falan yok. Yatırım yapmıyor, demokrasi yok. Çünkü Ankara'ya gelen gençler var. Diyorlar ki biz barınamıyoruz diyorlar. Biz barınamıyoruz diyorlar diye bu halde yaka paça vurarak, döverek onları gözaltına aldınız. İşte o yüzden bizim ülkemiz gelişemiyor. O yüzden geri kalmış bu ülkeler arasındayız maalesef. 20 yıllık iktidarınızın sonucu bu. Muğla'lı bir narenci üreticisi ailenin çocuğuyum. Ben bu portakallar satıldı, o şekilde okudum, avukat oldum ve nasip oldu. Milletimi temsilen buradayım. Türkiye'yi karış karış dolaşıyoruz. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, sayın milletvekillerimiz ülkeyi karış karış dolaşıyoruz. İnsanlar dertli. Bu bütçede zaten söyledik, işçi yok, emekçi yok diye, köylü de yok. Mustafa Kemal Atatürk'ün milletin efendisidir dedi, köylü yok. Gübre alamıyor, ilaç alamıyor. Mersin vekilimiz Cengiz Gökçel bahsetti. Limoncular ağaçlarını kesiyor. Genel Başkanımız Dalaman'daydı. Limon üreticisi bitmiş durumda. Ve şimdi de sıra narenciyecide. Rusya ile görüşülmezse, o kapıdaki engeller kaldırılmazsa Hatay'daki, Adana'daki, Mersin'deki, Muğla'daki, Antalya'daki, Adana'daki narenciyeciler seneye kesmek zorunda kalacak. Onların selamını size getirdim. Portakal üreticisi git sesimiz ol. O duymayan gözlere, duymayan kulaklara, görmeyen gözlere.